Dağlar aştım usanmadan, aşkın ile yana geldim. Dağlar aştım usanmadan, aşkın ile yana geldim. Kara yüzüm utanmadan, koştum huzuruna geldim. Sen bilin ya Resulallah, ya Resulallah. Çöllerdeyim, çöllerdeyim, yapayalnız çöllerdeyim. Çöllerdeyim, çöllerdeyim, yapayalnız çöllerdeyim. Tutulmuşum ben dertteyim, hasretinden ağlıyorum. Sen bilin ya Resulallah, ya Resulallah. Sen bilin ya Resulallah, sen bilin ya Habiballah, sen bilin ya Nebiyallah, ya Resulallah. Ağlar bu kul yüzü kara, kalbi hüzün yürek yara. Ağlar bu kul yüzü kara, kalbi hüzün yürek yara. Şefaat kıl günahkara, bugün huzuruna geldim. Sen bilin ya Resulallah, ya Resulallah. Çöllerdeyim, çöllerdeyim, yapayalnız çöllerdeyim.
Çöllerdeyim, yapayalnız çöllerdeyim. Tutulmuşum ben dertteyim, hasretinden ağlıyorum. Sen bilin ya Resulallah, ya Resulallah. Sen bilin ya Resulallah, sen bilin ya Habiballah, sen bilin ya Nebiyallah, ya Resulallah. Geçti ömrüm, bittim eyvah, ettim günah, oldum gümrah. Geçti ömrüm, bittim eyvah, ettim günah, oldum gümrah. Şefaat ya Resulallah, bugün huzuruna geldim. Sen bilin ya Resulallah, ya Resulallah. Çöllerdeyim, çöllerdeyim, yapayalnız çöllerdeyim. Çöllerdeyim, çöllerdeyim, yapayalnız çöllerdeyim. Tutulmuşum ben dertteyim, hasretinden ağlıyorum. Sen bilin ya Resulallah, ya Resulallah. Sen bilin ya Resulallah, sen bilin ya Habiballah, sen bilin ya Nebiyallah, ya Resulallah. Sen bilin ya Resulallah, sen bilin ya Habiballah, sen bilin ya Nebiyallah, Ya Resulallah.